Herkese selamlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere bebek kabakla nefis bir yemek tarifi vermek istiyorum. Buyurun yapımına geçelim. İyi seyirler. Öncelikle kabakları güzelce yıkıyoruz. İki ucundaki sap kısımlarını aldıktan sonra kabağa çizikler atıyoruz. Kabuğunu soymuyoruz. Ben bu işlemi oyacağın tırtıklı kısmıyla yaptım ama çatalla da rahatlıkla yapabilirsiniz. Kabakları tekrar yıkayalım. Bir kenarda beklesinler. Biz de sosunu hazırlayalım. Tencereye yağımızı alalım. Bir adet de doğradığımız büyük boy soğanı ekleyelim ve kavuralım. Ben böyle piyazlık şekilde doğradım. İsterseniz küçük küçük de doğrayabilirsiniz. Soğanlar kavrulurken üç adet domatesin kabuğunu soyalım ve ufak ufak doğrayalım. Soğanların üzerine ekleyelim. üç adet domatesin üzerine biraz da domates sosu kullandım arkadaşlar. Ee, bu yemeğin en önemli özelliği bu domatesli sosu. Çok güzel bir lezzet veriyor. Şöyle biraz karıştıralım. Bir taşım kaynasın. Daha sonra üç adet büyük boy doğradığımız sarımsakları ilave edelim. Damak tadına göre karabiber, pul biber ve tuzunu ilave edelim. Sosumuz artık hazır. Bu şekilde bile çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Şimdi kabaklarımızı ilave ediyoruz. Kabakların hepsini tencereye alıp tencerenin kapağını kapatalım ve ara ara karıştırarak yumuşayana kadar pişirelim.
Yemeğimiz çok güzel bir şekilde pişti. Artık servis aşamasına geçebiliriz. Sarımsaklı yoğurt hazırlayalım. Sarımsaklı yoğurdun üzerine kabakları yerleştirelim. Daha sonra hazırladığımız sostan üzerine döküp tekrar sarımsaklı yoğurt dökelim. Son olarak üzerine dereotu serpelim ve yemeğimiz artık servise hazır. İster sıcak ister soğuk olarak tüketebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.